Bismillahirrahmanirrahim. Bu dünyadan sessizce geçip ardında derin izler bırakan Allah dostları vardır. Onlar şöhret peşinde koşmaz, alkış beklemez. Hayatlarını ilim, edep ve istikrarla yaşarlar. İşte Mahmud Efendi Hazretleri de böyle bir ömür sürdü. Bu seride onun manevi hayatını ve bizlere bıraktığı yolu birlikte hatırlayacağız. Bu tür manevi içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Mahmud Efendi Hazretleri 1929 yılında
Trabzon'un Of ilçesine bağlı Tavşanlı köyünde dünyaya geldi. Doğduğu çevre ilim ve maneviyatla yoğrulmuş bir iklime sahipti. Ailesi dine bağlılığı, ahlakı ve sadeliğiyle tanınan kimselerden oluşuyordu. Bu ortam, onun küçük yaşlardan itibaren kalbine yerleşecek olan ilim sevgisinin ve Allah'a yakın olma arzusunun ilk tohumlarını attı. Henüz çocuk yaştayken Kur'an-ı Kerim'e karşı derin bir muhabbet beslemeye başladı. Diğer çocuklar oyunla meşgulken o okumayı ve dinlemeyi tercih ederdi. Bu hal, onun istikbalde nasıl bir yol izleyeceğinin açık bir işaretiydi. Mahmud Efendi ilk dini eğitimini babasından ve köyündeki alimlerden aldı. Kur'an-ı Kerim'i kısa sürede ezberledi ve hafız oldu. Hafızlığını tamamladıktan sonra ilim yolculuğu daha da derinleşti. Arapça, fıkıh, akaid ve tefsir gibi ilimlerde temel dersler aldı. Öğrenmeye karşı olan iştiyakı hocalarının da dikkatini çekiyordu. Öğrendiklerini yalnızca zihninde tutmaz, hayatına tatbik etmeye çalışırdı. Küçük yaşta edindiği bu edep ve istikrar, ilerleyen yıllarda onun en belirgin vasıflarından biri olacaktı. Gençlik yıllarında nefsini terbiye etmeye büyük önem verdi. Dünya süsüne, şöhrete ve öne çıkma arzusuna mesafeli durdu. Sessizliği, vakar sahibi hali ve ölçülü konuşmasıyla tanındı. Kalabalıklar içinde bile kendini muhafaza edebilen bir duruş sergiledi. Onun için ilim, yalnızca kitaplarda kalan bir bilgi değil, yaşanması gereken bir emanetti. Bu anlayış hayatının her safhasında kendini gösterdi. Mahmud Efendi Hazretleri henüz genç yaşlardayken tasavvufa yöneldi. Manevi terbiyenin önemini kavrayarak Allah dostlarının izinden yürümeyi hedefledi. Bu yolculukta sabır, teslimiyet ve istikrarı esas aldı. Kendisini yetiştiren büyük zatlara karşı derin bir hürmet besledi. Onlardan aldığı manevi feyzi ileride insanlara aktarabilmenin hazırlığını yaptı.
Hiçbir zaman aceleci olmadı, beklemesini bildi. Çocukluk ve gençlik döneminde yaşadığı zorluklar onun karakterini olgunlaştırdı. Yokluk ve imkansızlıklar karşısında şikayet etmedi. Her haliyle şükür içinde yaşamayı öğrendi. Bu dönem Mahmud Efendi Hazretlerinin manevi şahsiyetinin temelini oluşturdu. İleride milyonlara ulaşacak olan irşat hizmetinin mayası işte bu sade, sabırlı ve ihlaslı yıllarda yoğruldu.
Mahmud Efendi Hazretleri
gençlik dönemini geride bırakırken ilimde derinleşme arzusunu daha da artırdı. Aldığı temel eğitim onun için yeterli değildi. Zira hakiki ilmin sürekli bir gayret ve teslimiyet gerektirdiğini biliyordu. Bu anlayışla dönemin önde gelen alimlerinden istifade etmek için ilim yolculuğuna çıktı. Gittiği her yerde edep ve tevazuyla hareket etti. İlmi üstünlük vesilesi değil, Allah'a kulluğun bir gereği olarak gördü. Bu dönemde özellikle fıkıh, hadis ve akaid ilimlerinde kendisini geliştirdi. Okuduğu kitapları yalnızca anlamakla yetinmez, hocalarına sorular sorar, öğrendiği bilgilerin hikmetini kavramaya çalışırdı. Onun bu derinlikli yaklaşımı hocalarının da takdirini kazandı. Zamanla yaşı genç olmasına rağmen ilimde olgun bir talebe olarak tanınmaya başladı. İlmi tartışmalardan uzak durur, faydasız münakaşalara girmezdi. Mahmud Efendi Hazretlerinin hayatında en önemli dönüm noktalarından biri, büyük Allah dostu Ali Haydar Efendi Hazretleri ile tanışması oldu. Bu tanışma, onun manevi istikametini belirleyen bir başlangıçtı. Ali Haydar Efendi Hazretleri, onun istidadını ve samimiyetini kısa sürede fark etti. Mahmud Efendi, bu büyük zatın dizinin dibinde edep, sabır ve teslimiyeti öğrendi. Sözden çok hal ile terbiye edildi. Tasavvufi eğitim sürecinde nefsini arındırmaya büyük önem verdi. Kendisini öne çıkarmaktan özellikle kaçındı. Hizmette geri planda kalmayı, şöhretten uzak durmayı tercih etti. Bu tavrı onun ileride üstleneceği büyük sorumlulukların manevi hazırlığıydı. Çünkü o, irşadın ancak ihlasla yapılabileceğine inanıyordu. Manevi terbiyesinde en küçük bir gevşekliğe dahi izin vermedi. İlim ve tasavvuf yolculuğu boyunca dünyaya karşı zühd hayatı sürdürdü. Kanaat sahibi oldu. Azla yetinmeyi bildi. Kalbini meşgul edecek fazlalıklardan uzak durdu. Vaktini ya ilme, ya ibadete ya da hizmete ayırdı. Bu istikrar onun ruh dünyasını derinleştirdi. Konuştuğunda az konuşur, sustuğunda çok şey anlatır hale geldi.
Bu dönemde Mahmud Efendi Hazretleri yalnızca ilimde değil, ahlakta da kemale doğru ilerledi. Sabırlı oluşu, hoşgörüsü ve insanlara karşı merhametiyle tanınmaya başladı. Henüz geniş kitleler tarafından bilinmiyordu. Ancak onu tanıyanlar, ileride büyük bir hizmetin sahibi olacağını hissediyordu. Bu yıllar, onun ilmi ve manevi kimliğinin olgunlaştığı, sorumluluk almaya hazırlandığı bir hazırlık safhasıydı.
Mahmud Efendi Hazretleri,
İlim ve manevi terbiyede olgunluk çağına ulaştığında artık sorumluluk alma vakti gelmişti. Hocası Ali Haydar Efendi Hazretlerinin himayesinde geçen uzun yıllar, onun için yalnızca bir talebelik dönemi değil, aynı zamanda ağır bir emanetin hazırlığıydı. Bu süreçte nefsini değil, ümmeti düşünen bir anlayış kazandı. İnsanlara faydalı olmanın Allah katında en kıymetli amel olduğunu idrak etti. Hocası tarafından kendisine verilen ilk vazifeler, küçük gibi görünen fakat büyük hikmetler barındıran hizmetlerdi. Camide ders okutmak, gelen sorulara cevap vermek ve gençlerle ilgilenmek gibi görevler onun irşat yönünü geliştirdi. Mahmud Efendi Hazretleri bu görevleri büyük bir titizlikle yerine getirdi. Kimseyi kırmamaya, kimseyi küçük görmemeye özellikle dikkat etti. İlmiyle değil, ahlakıyla örnek olmayı tercih etti. Zamanla sohbetlerine katılanların sayısı artmaya başladı. İnsanlar onun sözlerindeki sadelik ve samimiyetten etkileniyordu. Konuşmalarında sertlik yoktu. Fakat hakikat konusunda taviz de vermezdi. Dinleyenler onun anlattıklarını yalnızca kulaklarıyla değil, kalpleriyle de hissediyordu. Çünkü söylediklerini yaşayan bir hali vardı. Bu durum onun etrafında sağlam bir güven ortamı oluşturdu. Mahmud Efendi Hazretleri irşat faaliyetlerinde aceleci davranmadı. Herkesi olduğu gibi kabul etti. Kimseyi zorlamadı. İnsanların kalbine dokunmanın zaman aldığını biliyordu. Bu nedenle sabrı esas aldı. Hidayetin Allah'tan olduğunu sıkça dile getirir, kendisini yalnızca bir vesile olarak görürdü. Bu tevazu hali onun en belirgin özelliklerinden biri oldu. Bu dönemde İstanbul'a gelişi, hizmetinin yeni bir safhaya girmesine vesile oldu. Büyük şehirde yaşamak beraberinde birçok zorluğu da getiriyordu. Ancak Mahmud Efendi Hazretleri bulunduğu her yerde aynı istikrarı ve ahlaki duruşu sergiledi. Şehir hayatının karmaşası içinde dahi sade yaşamaktan vazgeçmedi. Gösterişten uzak, vakarlı bir çizgiyi muhafaza etti.
İstanbul'daki ilk yıllarında özellikle gençlerin dini eğitimine büyük önem verdi. Onların dünyaya kapılıp ahireti unutmamaları için çaba gösterdi. Sabırlı anlatımı ve sıcak yaklaşımı sayesinde birçok gencin hayatına dokundu. Bu gençler ilerleyen yıllarda ilim ve hizmet yolunda önemli görevler üstleneceklerdi. Böylece Mahmud Efendi Hazretlerinin irşadı nesilden nesile aktarılan bir berekete dönüştü. Bu bölüm onun bireysel olgunluğundan toplumsal sorumluluğa geçişini temsil ediyordu. Artık Mahmud Efendi Hazretleri sadece bir talebe değil, gönüllere yol gösteren bir mürşit olarak tanınmaya başlamıştı. Ancak o bu makamı hiçbir zaman sahiplenmedi. Kendini daima Allah'ın aciz bir kulu olarak görmeye devam etti.
Mahmud Efendi Hazretlerinin
İstanbul'daki hizmet yılları, irşat faaliyetlerinin daha geniş kitlelere ulaşmaya başladığı bir dönem oldu. Büyük şehir, farklı hayatlar, farklı imtihanlar ve farklı arayışlar barındırıyordu. O, bu karmaşa içinde istikametini hiç bozmadı. İlmini ve maneviyatını şehir hayatının gürültüsüne kurban etmeden insanlara ulaşmanın yollarını aradı. İstanbul'da bulunduğu süre boyunca hizmet anlayışının merkezine yine ihlası ve sadeliği koydu. Bu dönemde ders halkaları düzenlemeye başladı. Camilerde, medreselerde ve küçük sohbet ortamlarında insanlara dinin özünü anlattı. Anlattıkları süslü cümlelerden uzak, anlaşılır ve hayatın içindeydi. İnsanlar onun konuşmalarında samimiyeti hissediyor, kendilerini yakın buluyordu. Özellikle ahlak, edep ve takva konularına sıkça vurgu yapıyordu. Ona göre ilim, insanı güzelleştirmiyorsa eksikti. Mahmud Efendi Hazretleri, İstanbul'da karşılaştığı zorluklar karşısında metanetini korudu. Zaman zaman yanlış anlaşılmalarla, zaman zaman da eleştirilerle karşılaştı. Ancak hiçbirine sertlikle karşılık vermedi. Susmayı, sabretmeyi ve işi Allah'a havale etmeyi tercih etti. Bu duruşu hem talebeleri hem de çevresi için büyük bir ders niteliğindeydi. Çünkü o, mücadeleyi nefisle yapmayı esas alıyordu. Hizmetinin genişlemesiyle birlikte etrafında yetişen talebelerin sayısı da arttı. Bu talebeler yalnızca bilgi alan kişiler değil, aynı zamanda ahlak ve edep terbiyesi alan kimselerdi. Mahmud Efendi Hazretleri talebelerinin davranışlarına büyük önem verirdi. Onların insanlara karşı merhametli, alçak gönüllü ve ölçülü olmalarını isterdi.
Bir kimsenin ilmi ne kadar fazla olursa olsun, edep yoksa eksik olduğunu söylerdi. Bu dönemde onun ismi yavaş yavaş daha fazla insan tarafından duyulmaya başladı. Ancak şöhret onu hiçbir zaman cezbetmedi. Kalabalıklardan ve övgülerden hoşlanmadı. Mümkün olduğunca geri planda kalmaya çalıştı. Kendisine gösterilen ilgi arttıkça o daha da sade bir hayat sürmeyi tercih etti. Bu hali onu tanıyanların gönlünde daha da yüceltti. İstanbul yılları Mahmud Efendi Hazretlerinin hizmet anlayışının olgunlaştığı bir safhaydı. İnsanları kırmadan, yargılamadan ve zorlamadan hakikate davet etmenin mümkün olduğunu fiilen gösterdi. Onun sohbetlerinden çıkan insanlar yalnızca bilgi edinmiş olmuyor, aynı zamanda kalplerinde bir huzur taşıyordu. Bu huzur, onun samimiyetinin en açık göstergesiydi. Bu bölümle birlikte Mahmud Efendi Hazretlerinin irşat hizmeti artık yerel sınırları aşmış, daha geniş bir etki alanına yayılmaya başlamıştı. Ancak o, her zaman olduğu gibi bu gelişmeyi bir başarı olarak değil, daha büyük bir sorumluluk olarak görmeye devam etti.
Mahmud Efendi Hazretlerinin
hizmet hayatında en çok önem verdiği alanlardan biri talebe yetiştirmekti. Ona göre kalıcı hizmet yalnızca anlatmakla değil, sağlam bir nesil inşa etmekle mümkündü. Bu nedenle talebeleriyle birebir ilgilenir, onların ilmi gelişimlerinin yanında ahlaki olgunluklarını da yakından takip ederdi. İlmin edep ve takva ile birlikte yürümesi gerektiğini her fırsatta vurgulardı. Talebe yetiştirirken aceleci davranmazdı. Her insanın farklı bir mizaca ve öğrenme hızına sahip olduğunu bilirdi. Bu yüzden kimseyi zorlamaz, kimseyi başkalarıyla kıyaslamazdı. Sabırla, adım adım ilerlemeyi tercih ederdi. Talebelerine önce niyetin düzeltilmesi gerektiğini öğretirdi. İlim yoluna giren bir kimsenin bu yolu makam, itibar veya menfaat için değil, Allah rızası için seçmesi gerektiğini sıkça hatırlatırdı. Mahmud Efendi Hazretleri talebelerine sadece kitap bilgisini değil, yaşayarak öğrenilen bir disiplini de kazandırmaya çalıştı. Zamanın kıymetini bilmeyi, az konuşup çok dinlemeyi, gereksiz tartışmalardan uzak durmayı öğütlerdi. Ona göre ilim ehlinin en büyük süsü vakar ve suskunluktu. Bu anlayış, talebelerinin toplum içinde güvenilir ve saygı duyulan kimseler olmasını sağladı.
Manevi disiplin konusunda oldukça hassastı. Nefsin oyunlarına karşı dikkatli olunmasını ister, özellikle kibir ve benlik duygusundan sakındırırdı. Bir kimsenin ilimde ilerlemesiyle birlikte nefsinin de güçlenebileceğini söylerdi. Bu nedenle sürekli muhasebe halinde olmayı öğütlerdi. Kendisini hesaba çekmeyen bir insanın başkasına faydalı olamayacağını ifade ederdi. Talebeleriyle ilişkilerinde sertlikten uzak dururdu. Hataları yüzlerine vurmak yerine uygun bir dil ve zamanla düzeltmeyi tercih ederdi. Bu yaklaşım talebeler üzerinde derin bir etki bırakırdı. Onu sadece bir hoca değil, aynı zamanda bir rehber ve örnek olarak görürlerdi. Mahmud Efendi Hazretlerinin bu şefkatli tavrı, ilim meclislerinde güven ve huzur ortamı oluşturdu. Bu dönemde yetiştirdiği talebeler zamanla farklı bölgelerde hizmet etmeye başladı. Onların her biri Mahmud Efendi Hazretlerinden aldıkları anlayışı ve disiplini gittikleri yerlere taşıdı. Böylece hizmet halkası genişledi ancak özünden kopmadı. Çünkü temelinde ihlas, edep ve istikrar vardı. Mahmud Efendi Hazretleri için talebe yetiştirmek bir sonuç değil, bitmeyen bir sorumluluktu. Her yetişen talebe yeni bir imtihan ve yeni bir emanet demekti. Bu bilinçle hareket etti ve hayatının sonuna kadar bu hassasiyetini korudu. Bu bölüm onun irşat anlayışının en sağlam temellerinden birini oluşturdu.
Mahmud Efendi Hazretlerinin hizmetleri yaygınlaştıkça,
toplum üzerindeki etkisi de daha belirgin hale geldi. Farklı yaşlardan ve mesleklerden insanlar, onun sohbetlerinde kendilerinden bir parça buluyordu. Kimi kalbinin katılığından şikayetle geliyor, kimi yolunu kaybetmiş olmanın mahcubiyetiyle dinliyordu. O ise herkesi aynı vakar ve şefkatle karşılıyor, kimseyi geçmişiyle yargılamıyordu. Ona göre insan, tövbe kapısından içeri girdiği anda yeni bir başlangıç yapmış olurdu. Toplumsal meseleler karşısında da ölçülü bir duruş sergiledi. Gerginliklerin arttığı, insanların kolayca ayrıştığı dönemlerde birleştirici bir dil kullanmayı tercih etti. Sert söylemlerden uzak durdu. Kalpleri onarmayı, kırmamayı esas aldı. Bu tavır, onu dinleyenlerin sadece dini değil, insani anlamda da olgunlaşmasına vesile oldu. Çünkü Mahmud Efendi Hazretleri, ahlakın toplumun temel direği olduğuna inanıyordu.
Zaman zaman hizmetleri yanlış anlaşıldı, niyetinin dışında yorumlar yapıldı. Ancak o, bu durumlar karşısında sükûnetini korudu. Kendini savunma telaşına girmedi. Hakkın er ya da geç ortaya çıkacağına inanarak sabrı tercih etti. Bu sabır, zayıflık değil, bilakis güçlü bir teslimiyetin göstergesiydi. Talebelerine de aynı anlayışı telkin etti. Zorluklar karşısında sertleşmek yerine daha çok ihlasla sarılmalarını öğütledi. Mahmud Efendi Hazretlerinin toplum üzerindeki etkisi sözlerinden çok haliyle oldu. Yaşantısı anlattıklarının en güçlü deliliydi. Gösterişten uzak hayatı, ölçülü konuşması ve vakarlı duruşu insanlarda güven duygusu oluşturdu. İnsanlar onun yanında kendilerini daha dikkatli ve edepli hissediyordu. Bu zorla değil, kendiliğinden oluşan bir etkiydi. Bu dönemde birçok insanın hayatında kalıcı değişimler yaşandı. Alışkanlıklarını sorgulayanlar, ibadete yönelenler ve ahlakını düzeltmeye çalışanlar çoğaldı. Mahmud Efendi Hazretleri bu değişimleri kendine mal etmedi. Her fırsatta hidayetin Allah'tan olduğunu hatırlattı. Kendini sadece bir hatırlatıcı olarak gördü. Bu tevazu hali onun toplum nezdindeki saygınlığını daha da artırdı. Toplumsal etki arttıkça sorumluluk da büyüdü. Mahmud Efendi Hazretleri bu yükün farkındaydı. Daha dikkatli konuşmaya, daha ölçülü davranmaya gayret etti. İnsanların kendisinden beklentilerini bir imtihan olarak gördü. Bu bilinçle hayatının her anını muhasebe içinde geçirdi. Çünkü ona göre bir kişinin hatası yalnız kendisini değil, temsil ettiği yolu da etkilerdi. Bu bölüm, Mahmud Efendi Hazretlerinin sabır, metanet ve ahlak merkezli duruşunun toplumda nasıl karşılık bulduğunu gösteren önemli bir safhayı temsil eder.
Mahmud Efendi Hazretlerinin hayatının son yılları,
Zahiren sükûnet içinde geçse de manen derin bir yoğunluk taşıyordu. Uzun yılların ilim, irşat ve hizmet yükü bedeninde yorgunluklar bırakmıştı. Fakat kalbindeki azim ve teslimiyet hiç eksilmedi. Sağlıkla ilgili imtihanlar arttıkça o sabrı daha da kuşandı. Bu dönemde konuşmaları kısaldı fakat tesiri arttı. Az sözle çok mana anlatır hale geldi. Son yıllarında en çok üzerinde durduğu hususlardan biri istikametin korunmasıydı.
Talebelerine ve sevenlerine zamanın fitnelerine karşı dikkatli olmalarını öğütledi. İlim ve hizmet yolunda en büyük tehlikenin niyetin bozulması olduğunu hatırlattı. Şöhretin, kalabalığın ve övgünün insanı fark ettirmeden yoldan çevirebileceğini sıkça dile getirdi. Bu uyarılar onun tecrübesinin ve basiretinin bir yansımasıydı. Mahmud Efendi Hazretleri veda eder gibi konuşmalar yapmaktan özellikle kaçındı. Hayatın akışını dramatize etmedi. Her anın bir emanet olduğunu, kulun vazifesinin ise bu emaneti edep ve şükürle taşımak olduğunu vurguladı. Kendisini merkeze alan bir anlatım yerine her zaman Allah'a yönelten bir dili tercih etti. Bu tutum onun vefatından sonra dahi sözlerinin canlı kalmasını sağladı. Bu dönemde yetiştirdiği talebeler hizmetin yükünü omuzlamaya başlamıştı. Mahmud Efendi Hazretleri bu durumu bir rahatlama değil, daha büyük bir sorumluluk olarak görüyordu. Hizmetin şahıslara bağlı kalmaması gerektiğini, esas olanın usul ve ahlak olduğunu ifade ediyordu. Böylece ardında bıraktığı yapının sağlam temeller üzerinde yükselmesini arzuladı. Son yıllarında ibadetlerine olan düşkünlüğü daha da arttı. Dünya meşgalesinden iyice uzaklaştı. Zamanını dua, zikir ve tefekkürle geçirdi. Bu hal onu ziyaret edenlerde derin bir tesir bırakıyordu. Onun yanında bulunanlar konuşulmasa bile bir huzur iklimi hissediyordu. Bu sessiz irşat, sözlü irşattan daha etkili olabiliyordu. Mahmud Efendi Hazretlerinin manevi mirası, yazılı eserlerden çok yetiştirdiği insanlar ve bıraktığı ahlak anlayışıyla şekillendi. İhlas, edep, sabır ve istikrar. Bu dört temel onun yolunun ana hatlarını oluşturdu. Onu tanıyanlar bu değerleri hayatlarına taşımayı bir emanet olarak gördü. Bu bölüm Mahmud Efendi Hazretlerinin dünyaya vedaya hazırlandığı fakat ardında kalıcı bir iz bıraktığı dönemi temsil eder. Onun mirası zamanla silinen bir hatıra değil, yaşandıkça diri kalan bir rehberlik oldu.
Mahmud Efendi Hazretlerinin vefatı,
onu tanıyanlar ve sevenler için derin bir hüzün vesilesi oldu. Ancak bu hüzün, isyan veya boşluk duygusundan değil, büyük bir emanetin ağırlığını hissetmekten kaynaklanıyordu. Çünkü o, arkasında yalnızca bir isim değil, yaşanan bir yol, korunması gereken bir ahlak ve sürdürülmesi gereken bir istikamet bırakmıştı.
Vefatıyla birlikte yıllarca sessizce verdiği emeğin ne denli geniş bir etki oluşturduğu daha net anlaşıldı. Onun ardından yapılan konuşmalarda en çok vurgulanan husus, sadeliği ve istikrarı oldu. Hayatı boyunca ne söylemişse onu yaşamış, ne yaşamışsa onu söylemişti. Bu bütünlük onun güvenilirliğinin temeliydi. İnsanlar Mahmud Efendi Hazretlerini anlatırken olağanüstü hallerden çok olağan ama istikrarlı bir kulluktan bahsetti. Çünkü onun büyüklüğü gösterişte değil, süreklilikte gizliydi. Vefatından sonra talebeleri ve sevenleri onun bıraktığı usulü muhafaza etmeye büyük önem verdi. Kişilere bağlı bir yapı yerine ahlaka ve edebe dayalı bir anlayışın sürmesi gerektiği bilinci hakim oldu. Mahmud Efendi Hazretlerinin en çok üzerinde durduğu noktalardan biri de buydu. Hizmetin şahısların etrafında değil, ilkelerin etrafında devam etmesini istemişti. Bu yaklaşım onun ileri görüşlülüğünün açık bir göstergesiydi. Geride kalan iz, yalnızca camilerde veya ders halkalarında değil, insanların günlük hayatlarında da kendini gösterdi. Daha dikkatli konuşanlar, daha ölçülü davrananlar, daha fazla muhasebe yapanlar oldu. Onun sohbetlerine katılan veya onu uzaktan tanıyan birçok insan, hayatında sessiz ama köklü değişiklikler yaşadı. Bu değişimler onun irşadının kalıcılığını ortaya koydu. Mahmud Efendi Hazretlerinin yolu kolay bir yol olarak görülmedi. Nefsi zorlayan, sabır isteyen ve istikrar gerektiren bir çizgiydi. Ancak bu yol, samimiyetle yürüyenler için derin bir huzur barındırıyordu. O, hiçbir zaman insanlara yük olmayı değil, yük taşımayı öğretti. Bu anlayış, onun manevi mirasının en belirgin yönlerinden biri olarak kaldı. Bugün onun adı anıldığında akla ilk gelen şey yüksek sesli iddialar değil, derin bir sükunet ve güven duygusu oluyor. Çünkü Mahmud Efendi Hazretleri hayatını iz bırakma niyetiyle değil, kulluk bilinciyle yaşadı. İz, bu samimiyetin doğal bir sonucu olarak ortaya çıktı. Bu 8 bölüm boyunca anlatılan hayat, yalnızca geçmişte kalmış bir hikaye değildir. Aksine, bugün de yol arayanlar için bir ölçü, bir denge ve bir hatırlatmadır. Mahmud Efendi Hazretlerinin manevi hayatı, yaşandıkça anlam kazanan ve paylaşıldıkça çoğalan bir miras olarak varlığını sürdürmeye devam etmektedir. Mahmud Efendi Hazretlerinin hayatı bize şunu öğretiyor. Hak yolunda yürümek, gösterişle değil, ihlas ve istikrarlı olur.
Eğer bu anlatım kalbinize dokunduysa, videoyu beğenerek destek olmayı ve bu yolun daha çok insana ulaşması için kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.